Selam canlarım, bugün birlikte bu asimetrik hırkanın tuniğin kalıbını çıkartıyoruz. Şimdi öncelikle temel beden kalıbımızın kumaş katını açalım. Daha sonrasında elbisenin boyunu istediğin kadar uzat. Sonra gel buraya yakadan başlayarak aşağıya doğru bedenin ortasına doğru şöyle oval bir çizgiyle benim çizdiğim gibi bu şekli çiz. Daha sonrasında bu şekilde cebin nerede olmasını istiyorsan oradan şu şekilde burayı bir kes. Daha sonra şu şekilde bir parçan olacak. Bu parçanın boyunu cep torbası buna yerleştirebilmek için 15-20 santim kadar uzat. Sonra cep torbasını buna dikiyorsun. Geliyorsun bu parçayı alıyorsun. Bunun üzerine böyle yerleştiriyorsun. Bu uzun kısmı da böyle çevirip omuzla birleştireceksin. Bundan iki tane kesiyorsun. Her iki parçadan iki tane kesiyorsun. Bunun bütün halinden de iki tane arka için kesiyorsun ve kalıbın hazır olmuş oluyor. Bu kalıbın çok daha ayrıntılı bir videosunu YouTube kanalımda paylaştım. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kolay gelsin. YouTube kanalıma da abone olun lütfen. Bay bay.